Sıcak şarabı çok severim.
Balcıdan bal aldık. <laughs>
Selam, biz Seren ve Fırat. Berlin'de yaşıyoruz ve Berlin'deki hayatımız ve gezdiğimiz yerlerle ilgili videolar paylaşıyoruz. Öncelikle bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz. Bugün Berlin'de çok farklı bir Christmas Market'teyiz. Bu Christmas Market Orta Çağ temalı. Bugün açıldı ve biz hemen açılır açılmaz geldik. Ve içerisinde çok güzel ateşli şovlar oluyor, akrobasi şovları oluyor. Onların hepsini çekeceğiz. Şimdi giriş biletlerimizi aldık. Giriş kişi başı 3 euro ama pazartesi günleri ücretsizmiş. Hangi saatlerde açık olduğunu da açıklamalara yazarız. Şimdi gelin içeriye birlikte girelim.
Aa, burada pizza vardı. <laughs> Thank you. Yemek istiyor musun?
Baba sen bak.
Thank you. <laughs> Thanks a lot. Evet, şarap. Kırmızı şarap. Sıcak. Alalım zaten şimdi.
Sıcak şarap alacağız.
Genelde 4 euro oluyordu. Bak burada 5 euro.
5-6 euro oluyor.
4 şarap aldık. 28 euro. Büyük ihtimalle 5 euro şarap, 2 euro da depozitosu var.
Evet.
28 euro vermiş olduk toplamda. Bakalım tadı nasılmış, özlemiş miyiz? İlk Christmas, gerçek Christmas Market şarabımızı içiyoruz.
Evet. Diğeri Luna Park'ta.
Diğeri Luna Park'tı.
<laughs>
Tabii biraz bugün hava sıcaklığı 16 derece. O yüzden çok sıcak şaraba uygun değil.
Hiç Christmas Market havasına girmedik.
Evet, gördüğünüz gibi kalın montlarımızı bile giymedik yani.
Normalde evet, böyle sarınıp gelirdik. Şapkalar, eldivenler üşürdük ama bu da farklı tabii.
Evet. Saat başı burada etkinlik oluyor. Böyle buralara oturak kurmuşlar. Hatta saati yaklaştığında bayağı böyle bir kalabalık olacak. Çocuklar falan öne oturuyor. O yüzden biz şimdi önden çekebilmek için size biraz önden oturduk. Şimdi şarabımızı içeceğiz.
Hanım, sen nasıl buldun burayı?
Beğendim. Bana bizim eski panayırları hatırlattı. Böyle alışveriş yerleri, hayvan pazarları, halka atılan, eğlence.
Tarsus'ta mı vardı?
Hayır hayır, Mustafa Kemal Paşa'da, Bursa'da tabii. O çok eğlenceliydi. Bunlar da ona benzer. Bizde nedense o panayırlar son zamanlarda kaldırıldı. Ama düşündüğüm ya da duyduğuma göre sadece Edirne, Trakya bölgesinde hala devam ediyor.
Sağlığına Gülşen Hanım.
Şarap da çok güzelmiş. Ben de zaten sıcak şarabı çok severim.
Sağlığınıza. Evet.
Nun, Mesdames, Messieurs, jetzt ist es soweit und es soll hier vor der Bühnenmitte, wie gesagt, anheben, abheben und auch durchknallen, Mesdames, Messieurs, denn wir haben für diesen Weihnachts... <laughs> Aber Leute, wir fragen noch einmal, Mesdames, Messieurs, habt ihr gute Laune? Na dann! <laughs> Und da will ich Ihnen...
Attacke! Hopp, zack, schubidu, hey! Ja, das ist die Klatschen, klatschen, klatschen. Ich liebe Klatschen, denn erst wenn's richtig klatscht und bumst, dann hat sich's gelohnt. Jawohl. Hey, wo bist du hin?
Değil mi? Öyle ekmeğin üstüne yapıyor. Ekmeğin üstüne peynir koyuyor.
Evet.
Langos.
Gördün mü ekmeğin üstüne serpiştiriyor, fırınlıyor. Ocak şey, ızgara yapıyor.
Zero.
<laughs> Çok iyiydi.
Ya.
Tam bir patatesmiş ha aslında, bayağı patates.
Churros bakın burada var.
Evet.
Churros burada var, buradan alırız. Evet, ateşli şovu izledik. Çok güzeldi. Geçen sene de çok etkilenmiştik. Bu sene de çok beğendik gerçekten. Şimdi Christmas Market'i biraz geziyoruz. Birazdan biraz daha atıştırmalık ve sıcak şarap alacağız. Sonra dinleneceğiz. Bugün biraz rüzgar olduğu için böyle ateşli şovda o şeyler, alevler, ne diyeyim, kıvılcımlar biraz dağıldı. Umarım güzel çekebilmişizdir. Aynı anda hem YouTube'a çekmeye çalışıyoruz hem Instagram'a hem de babamla annem de var. Onlar da fotoğraf çekiyorlar. <laughs> Sürekli çektik yani. Siz de paylaşabilmek için.
Normally Die Männer haben gesagt, sollen Spaß haben. But then after taking.
Balcıdan bal aldık. <laughs>
Christmas Market'te gezerken satıcı resmen böyle bize seslendi, gelebilirsiniz, bakabilirsiniz tadına falan dedi.
Evet.
Biz de merak ettik ne satıyor diye.
Ben de öncesinde zaten çekmiştim aslında geçerken.
Sonra bize bütün balları tek tek anlatmaya çalıştı İngilizce, bu bundan, bu bundan, anlaşamadığımız yerde translate'le çevirdik.
Bir 6 çeşit kadar bal vardı.
Evet.
Normal bizim bildiğimiz ballar da vardı. İşte yaz balı, kış balı, ayçiçeği balı falan da vardı.
Ayçiçeği balı.
Özel ballar da vardı. Biz biraz Türkiye'de olmayan farklı türdeki ballardan aldık. Bir tanesi aynı.
Bu kara buğday balıymış. Böyle çok koyu da ama çok lezzetliydi. Tadını bayağı beğendik.
Biraz bal normal bal kıvamından daha yoğun bir bal.
Yoğun. Evet, evet.
Bence balın krema gibi, aynen
Krema gibi değil mi?
Aynen.
öyle. Bu da biraz daha böyle normal bala benziyor ama bence rengi biraz yeşilimsi, akasya balı bu.
Rengi çok farklı. Akasya balıymış bu da. Biz tatlarına baktık, çok beğendik, aldık. Adam zaten satarken de şey söyledi, yani bu gerçek doğal bal. İçinde başka hiçbir şey yok. Marketlerde satın aldığınız gibi bir şey değil yani dedi. Öyle deyince biz de hemen almak istedik.
Evet.
Christmas Market gezimizi bitirdik. Biz çok eğlendik. Biraz tatlı yedik, biraz şarap içtik. Ateşli şovu izledik. Şov çok çok güzeldi. Burası 13 Kasım itibariyle açıldı. 22 Aralık'a kadar devam ediyor. Berlin'de, Friedrichshain semtinde gelmek isterseniz uğrayabilirsiniz. Çok keyifli bir Christmas Market. Orta Çağ temasında olduğu için biraz daha farklı. Alışverişimizi de yaptık. Bal aldık. Çeşitli likörler satılıyor. İşte kıyafetler satılıyor. Sabunlar, bir şeyler, değişik ürünler de satılıyor. Ayrıca yiyecek çeşitlilikleri olarak Christmas marketlerde olan işte langostur, ne gördük başka? Churros'tur, tredelniktir, tatlılar, o ekmek üstü atıştırmalıklar, bretzeller hepsi satılıyor. Konumunu açıklamalara bırakırız. Bizi takip etmeyi, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.